Ben şöyle göstereyim. Kapıdan geç şey olmasın.
Armağan başlıyor. Yayında şu anda.
Evet arkadaşlar, yayındayız.
Arkadaşlar pankart okunmuyor. Armağan, şu anda canlı yayındayız.
Evet.
Bize bu konferans hakkında biraz bilgi verirsen.
Hemen anlatalım. Bildiğiniz gibi onları da anlatırız.
Daha sonra da bazı olaylar oldu. Onları da bir...
Bildiğiniz gibi bu konferansın birincisi geçen sene yapılmıştı. PKK'nın, Barzani'nin ve Irak'taki, Suriye'deki PYD'nin temsilcileri geçen yıl buraya gelip burada Amerikalılara el açmıştı. Lakin geçen seneki konferansa yine bu PKK'lılar dışarı çıktığında bizim çok memnun olmamız gerektiğini, çünkü Amerikalıların istedikleri şeyleri vermediklerini, vaat etmediklerini söylemişlerdi. Ama gördüğünüz kadarıyla bölücüler pes etmemişler. Bu konferansın ikincisini düzenlediler. Aslında bu konferansın bu seneki ana amacı elbette Türkiye'nin ABD tarafından bölünmesini masaya yatırmak ama IŞİD bahanesiyle PKK'ya Amerika'dan silah sağlamak. Dolayısıyla bu sağlanan silahlar ileride bunların bu Amerikancı BOP hayaliyle Türkiye'ye, Türk askerine, Türk milletine karşı kullanılacak. Biz buna karşı çıkıyoruz. Biz diyoruz ki eğer bir sorununuz varsa, Kürtlerin Türkiye'de bir sorunu varsa bunu biz birlikte çözeceğiz. Bunun çözüm yeri AKP değildir. Amerika hiç değildir. Bu sorunu yaratan zaten Amerika'dır. Nasıl ki Kurtuluş Savaşı döneminde İngilizlere, İtalyanlara, Fransızlara el açmışlarsa, onlarla işbirliği yapmışlarsa şimdi de Amerikalılarla yapıyorlar.
Siktir. Siktir. Sosyal faşist.
Amerikalıların götünü yalıyorlar. Amerikalıların çanağında niye buradasınız?
Sosyal faşist ırkçı namussuzlar.
Niye buradasınız? Niye buradasınız? Niye buradasın? Söyle. Hadi. Söyle konuş. Niye buradasın? Niye buradasın?
Siktirin ulan, biz kimseye teslim olmayız.
Niye buradasın? Niye buradasın? Niye buradasın?
Adınız ne?
Niye buradasın? Sen asıl faşist ırkçı sensin.
Ne, dokunma sakın ha. Sakın dokunma.
Bizi çekme.
Sakın dokunma.
Niye buradasın? Söylesene. Konuşsana. Niye buradasın?
Sakın ha.
Konuşsana.
Sakın ha.
Ha?
Sakın öyle bir şey yapma.
Siz hassiktiramaya alışmışsınız ya. Siz hassiktiramaya alışmışsınız.
Ne oldu? Heh.
Düzeyiniz, seviyeniz çok fazla.
Tamam.
Gel gel.
Git.
Müdahale edemezsin birader. Müdahale.
Sakın elini falan kaldırma.
Tipin belli, sınırlarının belli. Faşistin kim olduğu belli. Sen faşistin önde gidenisin. Yalak.
Amerikan köpeği.
Şerefsizler.
Against the law.
Amerikan köpeği.
Vatan haini.
Strike. It's not against the law. We can protest, all right? As long as we don't
Go back to your shithole.
Where's yours?
Karışamazsın, karışamazsın.
Where's your shithole?
İşine bak, içeri, işine bak, içeri.
Where's yours?
İçine bak sen içeri.
Where's yours?
İçeri, hadi.
İçeri.
Piece of shit. That's where's yours is.
Karışamazsın.
Go back to your shithole.
Karışamazsın, hadi.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Hadi göt yalamaya devam. Amerika'nın götünü yalamaya devam, hadi.
Aynen.
Gerçekleri duymaya dayanamıyorlar.
O Türkiye'yi kimse bölemeyecek.
Mesele budur. Biz devam edelim.
Tabii gerçekleri hazmedemiyorlar.
Aynen. Evet.
Buraya gelip Amerikan Büyükelçisi'nin, CIA ajanlarının götünü yalıyorlar.
Onların götünü yalıyorlar.
CIA ajanlarının götünü yalıyorlar. Biz gerçekleri yüzlerine söyleyince bunu kaldıramıyorlar. Asıl mesele burada. İşte onları burada kaçıran en büyük şey işte burada.
Evet. İşte burada.
Burada. Atatürk. Atatürk'ü gördüler mi dayanamıyorlar. Atatürk'ü gördüler mi dayanamıyorlar.
Tabii vampirin kutu görmesi gibi.
Çünkü onlara demokrasi getirdi, özgürlük getirdi ama onlar her zaman birinin köpeği olmayı tercih ediyorlar.
Evet.
Ya İngiliz'in, ya Fransız'ın, ya Amerikalı'nın götüne yapışacaklar.
Yüzyıllarca.
Onların bütün derdi bu.
Armağan, bizi içeriye almadılar. Biz içeride konferansta bulunmak isteyip birkaç tane soru sormak istiyorduk.
Evet. Biz gayet nazikçe, evet, biz gayet nazikçe konferansa girip sorularımızı yöneltmek istedik fakat her zamanki gibi gerçeklerle yüzleşmekten kaçtılar, içeri almadılar. Gayet kibarca sorularımızı soracaktık. Bir madem içeride sordurtmadılar, biz hangi sorulardan kaçtıklarını kendileri de göndermiştik. Zaten burada okuyalım. Mesela Demirtaş'a soruyoruz bunu. Kuzey Suriye'de Kürt IŞİD savaşı var. Size göre ABD bu savaşın neresinde? Bundan kaçtılar.
Evet, aynen.
Abi biz Demirtaş'a soruyoruz. Biz en büyüğümüze soruyoruz.
Evet.
Mesela Sezgin TR 705 CIA ajanı Sezgin Tanrıkulu'na soruyorum. Şu an aynı masada oturdunuz. Aynı masada oturuyorsunuz ama. Aynı masada. Aynı masada oturuyorsunuz. Fark etmez, aynı konferanstasınız. Aynı konferanstasınız.
Armağan, istersen onlarla hiç muhatap olmadan sorularımızı okuyalım biz.
Ona soruyorduk. CHP AKP açılımına nasıl bakıyor? Önümüzdeki süreçte HDP ile ittifak düşünüyor musunuz? Siz düşünmüyorsunuz ama belki onlar düşünüyor.
Siz öyle düşünün.
ABD'nin bölgeye yönelik bir politikası var.
Devam Armağan.
IŞİD'i yok etme gerekçesiyle bölgeye girmeye çalışıyor. CHP ABD'nin IŞİD stratejisine nasıl bakıyor? PYD temsilcisine de sorumuz var. IŞİD'in Kobane saldırısı üzerine 100 bin aşkın Kürt Türkiye'ye kaçtı. ABD'nin IŞİD'e operasyon ve yerel güçleri silahlandırma planı var. IŞİD'in Kobane saldırısının dünya kamuoyunda da ses getirdiğini düşünerek bu olay önümüzdeki günlerde PYD'nin elini güçlendirir mi?
Devam et.
Bunları cevaplayamadılar. Sizin adamlarınız bunları cevaplayamadılar.
IŞİD Suriye'de Arap dünyasında birçok insanı kurşuna dizdi.
Kahrolsun sosyal faşizm.
Kahrolsun faşizm.
Lan Atatürk'ü cebinde taşıyorsun, para taşıyorsun.
PKK. Para.
Paranın üstünde
Türkçe
Ya
Atatürk var, Atatürk.
konuşuyor.
faşizm ha, sosyal
Tamam mı? Para manyağı.
Türkçe konuşuyor.
faşizm değil mi?
Türkçe.
Faşistler bizim
Sen ırkçı.
Irkçı. Irkçı.
Sen bir ırkçısın. Sen bir ırkçısın.
Senin Kürt milletine bile faydan olamaz.
Senin kimseye faydan olamaz.
Hiç kimseye.
Kendine bile. Kürtler sizin gibilerden yakasını sıyıramadığı sürece hiçbir zaman özgürlüğüne kavuşamayacak.
Sen ancak kapıda köpek olursun.
Milyonlarca bebeğiz lan biz.
Armağan.
Çok soru var biz.
Anamız Kürt, babamız Türk. Nasıl ayıracaksınız lan bizi?
Evet.
Ha?
He?
Nasıl ayıracaksın?
Milyonlarca,
Hadi lan.
Ha, faşist sensin.
İçeri. İçeri.
milyonlarca evladız biz.
Faşistin önde gidenisin.
Anamız Kürt, babamız Türk.
Yavaş.
Nasıl ayıracaksın? Nasıl ayıracaksın?
Çek çek.
Ne fark eder? Ne fark eder?
Nasıl ayıracaksın?
Ne fark eder?
He?
Ne fark eder ki? Ne fark eder? Ha Kürtçe konuşmuşum, ha
Sizin kime hizmet
Armağan.
Türkçe konuşmuşum.
Armağan.
Ne fark eder?
ettiğiniz belli.
Biz sorularımıza devam ediyoruz.
Konuşurum, bilsem konuşurum. Ben bundan çekinmem, erinmem. Sizin anlamadığınız ne biliyor musunuz?
Sizin anlamadığınız ne biliyor musunuz?
Size bak, anlamadığınız ne biliyor musunuz? Size bunları yapanlar bak, size bunları yapanların kapısındasınız.
Kullanılıyorsunuz. Kullanılıyorsunuz.
Kim yaptı?
Tarih sizden hesap soracak. Tarih.
Size bunları yapanların kapısında
Tarih. Tarih.
Evet.
Yazacaklar tarih.
çözüm arıyorsunuz.
Tarih yazılacak.
Armağan, sorulara
Ya,
Geri zekalı sensin.
devam edelim.
kim konuşturmadı? Kim konuşturmadı?
Tartışmayı sonra yapalım.
Kim konuşturmadı?
Konuşuyorsun.
Kim konuşturmadı?
Konuşamıyorsa nasıl Cumhurbaşkanı oluyor?
Ya Allah aşkına. Sana kim konuşturmadı? Bunu söyle bana. Ya arkadaş bana de ki sana ana dilini kim konuşturmadı? Söyle bana.
Onu söyle.
Kim?
He? Onu söyle.
Söyle bana. De ki şu. Kim konuşturmadı?
O devletin adı altında milletvekilliği yapıyorsun, para alıyorsunuz ve bölücülük yapıyorsunuz.
Kim yasakladı? Kim yasakladı? Söyle bana, kim yasakladı? 80 darbesi yasakladı değil mi? Evet.
He?
Kim yaptı? Kim yaptı?
Neydi?
Kim yaptı?
Neydi? He?
Sizin kapısında durduğunuz adamlar yaptı 80 darbesi.
Şurada geldiğin yere bak.
Amerika yaptı. Ben mi yaptım?
Geldiğin yere bak, geldiğin yere. Bak orada ne yazıyor?
Atatürkçüler mi yaptı? Solcular mı yaptı? Kim yaptı?
Orada ne yazıyor? Bak bak.
Kim yaptı?
Armağan, sorularımız bölündü. Soruları biz bitirelim. Ondan sonra tartışmayı iletiriz. Soruları bitirelim.
Mesela bu çok güzel bir soru. Tanrıkulu'na soruyoruz bunu. Kürt meselesi Orta Doğu'nun meselesi. CHP için artık onu tartışmanın yeri Washington mı oldu diyoruz. Ama belli ki zaten cevabı kendileri veriyor, evet.
Evet, burada.
Ankara'da, Bağdat'ta, Şam'da, Diyarbakır'da ya da başka bölge şehirlerimizde bu sorunu tartışmamızı önleyen bir durum mu var da Washington'a geldiniz diyoruz. Başka bir soru HDP temsilcisine, yani Demirtaş'a soruyoruz.
IŞİD birçok Arap muhalif örgütüne saldırdı. Bölgelerini işgal etti. Aşiretlerle savaştı. Yüzlerce insanı kurşuna dizdi. Durmadı, Musul'u, Tel Afer'i işgal etti. ABD yine seyretti. Fakat ne zamanki Erbil'e yöneldi, ABD hava saldırıları başladı. Aynı şekilde Suriye'de IŞİD birçok bölgeye saldırırken seyreden ABD sıra Kobani'ye gelince harekete geçti. Durum onu gösteriyor ki ABD'nin meselesi sivillerin ölmesi, insan hakları değil. ABD Kürt meselesinde niye bu kadar hassas? Niye? Niye?
Armağan,
Niye Araplar öldüğünde ses çıkarmadı?
sonuçta sorunun muhatabı arkadaş değil. O yüzden onu es geçelim. Bunların cevaplarını belki daha sonra Demirtaş ve Tanrıkulu verir.
ABD PKK'yı niye koruması altına aldı? ABD PKK'yı niye koruması altına aldı? Niye senelerce PKK'ya silah verdi? Niye erzak verdi? Niye kolladı? İşgali altındaki Kuzey Irak'ta PKK nasıl bu kadar rahat hareket etti?
Rahat rahat ya. Sen kendine bak kendine.
Aa, sen nesin lan? Sen nesin? Soysuz.
Kendine bak sen kendine.
Soysuz. Senin ne olduğun belli değil.
Sen şerefini satmışsın aslanım.
Sen Kürt değilsin. Kürt değilsin. Sen Kürt değilsin.
Sen Kürt de değilsin.
Sen Kürt.
Sen Kürt de değilsin. Sen it bile değilsin. İt.
Sen bir Yahudisin.
O kadar.
Anladın mı?
Mason köpeğisin mason.
Bu kadar abi sorular. Yeter zaten.
Sorularımızı sorduk. Burada bizi taciz etmeye çalışan bir grup vardı.
Evet.
Şu anda içeriye girdiler.
PKK'lılar.
Aslında görevliler onları içeriye aldı. Biz bu soruların cevaplarını maalesef ki içeriye girerek onlara konferans esnasında soramadık.
Bundan korkmayın.
Fakat sorularımızı buradan kendilerine iletiyoruz ve bu soruların cevaplarını onlardan hem
Bunlardan bunlardan korkun. Bunlardan sıyırın kendinizi. Bu üçünden sıyırın kendinizi.
Türkiye'de yaşayan Türkler hem de Kürt insanımız için cevaplamalarını rica ediyoruz.
Güneydoğu'da Kürtlerin yarısı bugün tarafından öldürüldü. Yarısı bugün HDP'li, yarısı AKP'li. Bugüne kadar HDP